Hoş geldin. Dijital dünyadaki iç yüzünle tanışmaya hazır mısın? Bu aynalar senin fark edemediğin ya da yeterince üzerine gitmediğin sorunları yansıtıyor. Farkındalıkla bakmaya başlarsan yansıma gerçekliğe dönüşür ve çözüme giden yollar açılmaya başlar. Başkalarının mükemmel paylaşımlarını izleyip kendini yetersiz mi hissediyorsun? Bu FOMO, gelişmeleri kaçırma ya da geride kalma korkusu. Sana herkese ve her şeye yetişmelisin diye fısıldar ve kıymetli zamanını çalmaya başlar. Ama unutma, izlediklerinin pek çoğu gerçeğin özenle parlatılmış bir kurgusudur ve çoğu zaman asıl hikayeyi gizler. Bunu aşmak için sosyal medya kullanımını saatlerle sınırla. Mindfulness egzersizleriyle nefesine odaklan, kaygı dalgalanmalarını fark et. Belirli aralıklarla telefonunu kapat. Arkadaşlarınla yüz yüze zaman geçir. Çünkü gerçek hayat ekrandakinden fazlasını sunar. Telefonun elinden düşünce kendini sudan çıkmış balık gibi mi hissediyorsun? Bu duygu nomofobi. Sürekli bağlantı olmadan eksik kalacağımızı sanmak. Oysa asıl eksiklik etrafımızdaki gerçek etkileşimi kaçırmaktır. Anlık bildirimleri kapat. Kendine her gün ekransız saatler ayır. Çünkü gerçek ilişkiler kablolarda değil, paylaşılan anlarda ve samimi sohbetlerde yeşerir. Kendini odana hapsetmiş, dış dünyayla tüm bağlarını kesmiş durumdaysan, hikikomori sendromuyla yüz yüze olabilirsin. Uzun süreli bu izolasyon yalnızca sosyal hayatını değil, zihinsel ve duygusal sağlığını da çökertir. Oysa kapana kısılmış değilsin. Bu karanlığı ışığa çevirmek için küçük adımlara ihtiyacın var. Bugün odandan çıkıp biraz güneş gör. Yarın bir arkadaşına içten bir "nasılsın" mesajı gönder.
Yardım istemekten çekinme, ailen ve dostların bu yolda seninle birlikte yürüyebilir. Gerçek hayata uzanan köprüler kurdukça yalnızlığın yerini umut ve yaşama sevinci alır. Saatlerce ekrana bakmaktan gözlerin kızarıyor ve başın mı ağrıyor? Bu, dijital göz yorgunluğunun sinyalidir. Odaklanma sorunları ve fiziksel rahatsızlık, akademik ya da sosyal yaşamını olumsuz etkiler. Şimdi gözlerine bir iyilik yap. 20-20-20 kuralını alışkanlık haline getir. Her 20 dakikada bir, 20 saniye uzağa bak. Ekran parlaklığını azalt, sık sık göz kırpmayı unutma. Kısa egzersiz molalarıyla bedenini rahatlat. Sağlıklı gözler daha net bir gelecek demektir. Dijital yansıma. Ekranda ne görürsen gör, gerçeği sen belirleyeceksin. FOMO, nomofobi, sosyal izolasyon, dijital göz yorgunluğu, hepsine meydan okumak mümkün. Farkındalıkla ilerle, ekranın ötesindeki gerçek yaşama adım at.